Beyaz Et Sanayicileri ve Damızlıkçıları Birliği Derneği Başkanı Naci Kaplan, bütün piliçte yüzde altı, but ve ızgaralık ürünlerde yüzde on on iki ve tavuk kanatta yüzde yirmilik bir fiyat düşüşü olduğunu kaydetti. Kaplan, fiyatların uzun süre böyle devam edeceğini de söyledi. İstanbul'da kasaplık yapan Nedim Bulut, yüzde kırklara varan fiyat düşüşü olduğunu belirterek, sene sonu itibariyle beklenen hedef kırk elli arasındaydı. Ancak şu an bizde kanat yirmi beş yirmi yedi lira arasında, yüzde otuzlara kırklara varan bir indirim var. Bunda orman yangınlarının çok büyük etkisi oldu. Pandeminin de etkisi var. İnsanlar bir güven ortamı oluşmadığı için boş alan bulup eğlencelerini yapabilecek ortam bulamıyorlar. İnsanların hafta sonunu net olarak iyi bir şekilde değerlendirememelerinden dolayı bizim kanat fiyatlarımıza böylece olumsuz yansımış oldu. Vatandaşın genel tepkisi fiyatlardan dolayı bir memnuniyetleri var. Çünkü yıl sonu sebebiyle yaz sonu itibariyle kanatın fiyatının elli liraya varacağı tahmin ediliyordu diye konuştu. Kasap Mehmet Kenan Eymen ise aslında olması gereken fiyatlar oldu. Aşırı bir yükseliş olmuştu. Orman yangınlarıyla dolaylı ilgisi var. Hükümette mangalları yasaklamak zorunda kaldı. Bu da ızgara tarzı ürünlerin tüketimini azalttı. Nerede tüketim varsa arz talep ilişkisi fiyatı da öyle belirliyorlar. kırk liraya kadar çıkmıştı. Yavaş yavaş indi, yüzde yirmi fiyat düştü dedi. Vatandaşlarsa fiyat düşüşünden memnun olduklarını belirtiyor. Kasaba kanat almaya gelen Belma Saltan, çok sevindik fiyatların düşmesine, pikniklerin yasaklanmasına da çok memnun oldum. İnsanların evlerinde yapıp yemesi daha güzel. Fiyatlar düşsün, halk yesin dedi.